Türk Dışişleri'nin girişimiyle iptal edilen tren yirmi altı Ağustos'ta Brüksel'den hareket edecekti. Seferin iptali üzerine girişimciler yeni program yaptılar ve barış gönüllüleri yirmi yedi Ağustos'tan itibaren İstanbul'da toplanmaya başladılar.
Saymama elbette ki saymak istiyorum. Barış savunucularını terörist göstererek bu ülkede savaş kışkırtıcıları kadar cesurdur. Bunu burada ilan ediyoruz.
İnsanlarımız üç bine yakın köyün yakılıp yıkıldığı, milyonlarca insanımızın yerinden yurdundan göç ettirildiği ve alabildiğine psikolojik savaşla yıpratıldığı, sakatlandığı bu ülkede barışa sahip çıkmayıp da ne yapacaktı K M Bekçi? Bunu yaptı.
Ve bizler de İnsan Hakları Derneği merkez ve şubeleri olarak bir Eylül'de Diyarbakır'da olacağız.
otuz bir Ağustos Pazar günü otobüslerle Diyarbakır'a hareket edildi. Kafile Ankara'dan katılımlarla birlikte Şanlıurfa'ya kadar gelebildi. Siverek'te güvenlik kuvvetleri otobüsleri durdurdu ve daha ileri gidemeyeceklerini tebliğ etti. Uzun görüşmeler sonucu otobüsler geri dönüşe başladı. Heyetin Ankara'ya girip hükümet yetkilileriyle görüşmesine de izin verilmedi. Gölbaşı civarında durdurulan otobüsler iki üç saatlik bir bekleyişin ardından İstanbul'a doğru hareket ettiler. iki Eylül sabahı heyet bu defa İstanbul Tem Otoyolu Çamlıca gişeleri çıkışında tekrar durduruldu. Emniyet güçleri aralarında iki yabancı delegenin de bulunduğu toplam on beş kişiyi gözaltına aldı. Sorgulanma sonucu Kartal'da yargılanan yabancı delegelerin sınır dışına çıkarılmasına karar verildi ve bu karar hemen uygulandı. Aralarında milletvekilleri, hukukçular, gazeteciler, siyasi parti temsilcileri, yazarlar ve sivil toplum örgütleri mensuplarının bulunduğu ve sayıları iki yüze yaklaşan barış heyeti temsilcileri üç Eylül günü İstanbul Pera Palas Oteli'nde düzenlenen basın toplantısına katılıp gözlemlerini açıklayacaklardı. Ancak İstanbul Emniyeti bu toplantıya izin vermedi ve heyet yoğun güvenlik önlemleri altında kaldıkları otele geri döndü. Oldukça kalabalık bir basın topluluğunun televizyon kameralarının da olayları ve heyeti izlediği gözlemlendi. Öğleden sonra heyet kaldıkları otelde basınla görüşmek istedi. Saatler on beşi gösterdiği sırada görünen manzara otelin etrafının polis ve çevik kuvvet mensuplarınca abluka altına alındığıydı.
Emniyet görevlileri basın ve televizyon kameralarının otele girmesine artık izin vermiyordu. İçeride ise çok az sayıda basın mensubu, çeşitli konsoloslukların üst düzey yetkilileri ve yabancı heyet mensupları bulunuyordu. Basın görüşmesi başladıktan kısa bir süre sonra polis ilk müdahaleyi yaptı ve iki yabancı heyet üyesini gözaltına aldı. Otelde kalan diğer yabancı temsilciler buna itiraz edince kızılca kıyamet koptu. Otelin döner kapısı kırıldı, içeri girildi. O sırada lobide bulunan heyet mensupları polisçe tartaklanıp dövülerek, yumruklanarak hatta tekmelenerek gözaltına alındı. Otobüse bindirilen üyeler önce Şişli Emniyet Amirliği'ne, ardından da Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüler ve geceyi de orada geçirdiler. Mahkeme sanıkların salıverilmesine ve davanın tutuksuz olarak devam etmesine karar verdi. Ertesi gün sınır dışı işlemleri başladı. Bir gün önce gözaltına alınan yirmi bir delege polis eşliğinde Atatürk Havalimanı'na getirilerek uçaklarına bindirildi ve ülkelerine geri gönderildi.